Ya ben bu Kuzey Kore'yi çok seviyorum ya.
Hastasıyım.
Gerçekten çok seviyorum. Yani o liderin yerinde olmak isterdim.
Aa, ya, ya, her, ya bir dakika. Ya Kuzey Kore'yi çok seviyorum dedin. Ama liderin yerinde olmak istiyordum dedin.
O zaman severim. Yani o zaman severim.
Ee, öyle bir şey yok.
İnsan bencildir.
Ama kula kulluk ettiğin zaman da sevmiyorsan hiçbir anlamı yok o Kuzey Kore'nin.
Abi bak. Bir şey söyleyeceğim. Sen şehzadesin. Tamam mı?
Tamam.
Şey der misin? Ya demokrasi getirmemiz lazım. <laughs> Bak der misin? Odanda bir sürü cariye var. Tamam hadi işi.
Hiç.
<laughs> Tamam hemen işi cinselliğe çekmeyelim dur. Tamam tamam çekmeyelim buraya. Ama var yani.
Var var.
Cariye var bir sürü.
Çok fena cariye var ya.
Yani yurt dışından da geliyor falan. Neyse. Ama şey e, işte herkes sana tapıyor bildiğin. İşte e, yani sözünü kimse ikiletmiyor. Kapıları açıyorlar falan bilmem ne. Sen bu gücü bırakıp der misin? Ya bu seçme seçilme hakkı getirelim ya <laughs> falan. Yapmazsın değil mi? Çünkü her insan böyledir. Şimdi hani işte e, yani günümüzden baktığın zaman ya işte ne kadar yanlış yapmışlar falan bilmem ne.
Öyledir.
Ben olsam öyle yapardım. Ha, yapmazdın yani. Herkes bencil. Şimdi burada hemfikiriz. Herkes bencil. Buradan
Çok da güzel bir his yani.
çok güzel bir.
Sadece niye şehzadeden girdin de padişahtan?
Ama niye biliyor musun? Şey şimdi sen hani e, şimdi babam mesela bunu böyle getirmiş. Artık hani şehzadesin. Yani e, yönetim sana geçecek. O yüzden dedim hani direkt padişah olarak değil. Padişahsan zaten belli bir gelenekten gelmişsin. Düşünmüyorsun ama şehzadeysen hani gençsin. Da- Yani günümüz. O yüzden örnek dedim.
Anladım.
Bunları kaçırma ya. Bunlar basit şeyler.
Ya aklımda
Yani tabii. Şimdi <laughs> şimdi
o şive, atkın nerede falan diye sorarlar.
Atkın verin, kırmızı bir fular verin bana.
Ha ama e, bir tane padişah vardı hiç savaşmamış.
Hı. Şey galiba Sarı e, Sarı Selim muhabbeti miydi? Onun zamanında hep duraklama var falan. a- Alkolcü, içkici bilmem ne.
Evet evet yani çok güzel bir dönem bence. Yani şey açısından, padişah açısından.
Tabii ki de yani şey diyorsun. Abi Makedonya alınıyor, sallıyorum şu an. Alsınlar yani. <laughs> Neyimize yetmiyor ki yani. <laughs> Biz burada takılalım. Ya sefere çıkacağız. Atla arala üç dört gün git. Belki de yenileceksin. Düşünsene gitmişsin o kadar. Yeniliyorsun. <laughs> Yani bunu, bunu istemezsin.
Ya şey ya bak şu olay her zaman çok kafamı karıştırdı benim.
Tamam.
Mesela hep diyorlar ya padişahlar da savaşırdı veya e, hadi diyelim eski Moğollardan vesaire örnek verelim onlar da savaşır en önde savaşırlardı falan. Ben yenilince e, o padişahlar ne yapıyor yani? Nasıl dönüyor? Ben onu anla hiçbir anla esir falan da alınmamış. <laughs> Yani
Şöyle uzaktan bakıyor.
hiçbir
Bak, bak, bak. Uzaktan baktı tamam mı sahaya? Ulan yeniliyoruz falan yapıyor, döndürüyor atı tamam mı? Haydi gidelim.
Ya çok garip ya.
Ama şey şimdi hani yani şey muhabbeti. Döndü yendik ya falan. <laughs> Ne diyeceksin ki ya?
Daha zaten haberlerin gelmesine üç dört ay var yani.
Ya ya kellesini aldır zaten. Yolda öldürt direkt onu. Tamam mı?
Ya ama ya bak ama ben şöyle bir padişah olabilirdim eğer zamanında öyle savaşa giden falan.
Onları yendik. Tamam.
Dönüyor eve çizik yok ama. Yani <laughs> hiçbir şey. Nasıl savaştı? Parka falan hala e, gül kokuyor falan. O zaman gül sıkıyorlar herhalde bilmiyorum.
Muhtemelen.
Yani gidiyor böyle çizik yok. Alıyorsun abi dalı. Çiz babam çiz yani. Saçları falan şey yap.
Dağıt.
Şey düşmüş. <laughs> Kasket yani bir şey düşmüş falan. Ne oldu? Geliyorlar mı falan. Tribe gire gire.
Yani yapılıyordur muhtemelen. Yani yapmışlardır. Yani mecbur.
Yapılıyordur.
Şimdi mesela hani daha demin dedim ya şey, yani yenilmişsin geldik yendik dedin ama. Ya kimse şey demeyecek tamam o zaman Makedonya taşınalım. Hani olmayacak yani. Nerede gidecek zaten fakir al fakir.
İşte evet evet.
Nereye gidecek yani?
Ya sadece onlar yaşıyor ya ya mesela saraydakiler.
Evet.
Geldi mesela dediğin gibi dediler bakalım herkes böyle çantayı aldı falan hadi bakalım huzur için.
Aynen.
Öyle yapıyor. Şş, nereye falan. Yani zaten emirler onda.
Oraya, oraya ben şey yapacağım orayı şey olarak kullanacağım. <laughs> Tampon bölge orası falan diyor. <laughs> Yediriyor ya.
Orası tarla.
Dur.
Şimdilik sadece tarla olacak.
<laughs> Durun. İnandırmak için iki... O çok kötü bak. İnandırmak için mesela atıyorum hani on kişi topladı tamam mı? Onlar da gidiyor sevinçle işte şey gideceğiz Makedonya. Boş arazide öldürüyorlar yani. <laughs> Bak onlar orada sonuçta deyip. Anladım ya bak bunlar yapılıyordur. <laughs> Saçma sapan.
Yapılıyordur. Ya. Ya dediğim gibi işte o padişahın. Bir de tek dönüyor ya eve yani. Ordu nerede paşam? Paşam mı? <laughs> Ordu.
<laughs> O ne ya? <laughs> Saçma sapan. Oğlum bir padişahla böyle konuşamazsın. Paşa nerede ya orada? Ha? Şş, yok o. Bak ben biliyorum.
Ya, ya çok sıkar ama bak. Padişah olsaydım ben de çok sıkardım. Ya son elli kişi kaldı. Bir baktım bir ben kalmışım falan. Seksi bir tonla anlatırsın yani.
<laughs>
Hepsini kılıçtan geçirdim dersin.
Dersin. Bizimkileri de orada bıraktık.
Ha yani.
Yani ne olacak orada takılacaklar. Orada şu cumhuriyeti kuruyoruz orada diye falan.
İşte iki tane esir kaldı moruk falan diye anlatıyor ya.
Belki de yani. Anlatıyorsun.
Onları alacağız bir ara.
O gerçekten yani. Bak ha şeye bağlayacaktım işte. Ee, Kuzey Kuzey Kore'ye.
Biz biraz daha e, Osmanlı'dan gittik.
İşte oradan gittik ama şu yani. Orası da e, yani günümüz padişahlık sistemi. Hiçbir farkı yok.
Evet.
Yani Kuzey Kore'desin. Tamam mı? Kuzey Kore'nin oy sabahlarını konuşalım seninle. Bak oy sabahlarını
Ne, bir şey diyeceğim. E, ne kadar da bir seçim oluyor orada?
ona göre değişiyor yani.
Ona <laughs> ne zaman iste.
O, adama göre hani iki yıl sonra yaparız diyor oluyor.
Yani
Ama yani oy sabahlarının hani Hani
Oy sabah seçim sabahları desek de daha iyi.
ya aynen seçim seçim sabahı diyelim. Hadi daha doğru bir dil kullanalım. Almışlar mesela karton bardakta çayını. Tamam mı? İki kişi duruyor mesela.
Si- sigara da çay sigaraya çıkmış.
Aynen işte çay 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 sigara içiyor ama çok böyle bunalmışlar artık. Abi oyu kime atıyorsun diye şaka yapılıyor falan hani orada. Abi oylar kime ya falan. Ya, ya mecburen şey çok konuşma yani. Ne yapacağız ki? Mecbur. Şimdi bak bu çok kötü bir durum.
Ya hani nerede o felsefik adam mesela yani?
Yani hiç ve dediğim gibi çok böyle seviyesiz şakalar yapıp hani her an arkadaşını vurdurtabilirsin yani.
Evet evet.
Yani işte düşünsene çok zorluyorsun falan. Adam mesela bir anda şey diyor.
Astırabilirsin ya.
Ben vermeyeceğim ya, vermeyeceğim falan atıyor bardağı falan bilmem. Şef arkadan izliyor yani. Şe- şef arkadan izliyor. Sonra getiriyorlar onu. Olabilir.
Olur olur. Ya ya o seviyesiz insan ya Kuzey Kore'nin başına bile çok büyük işler açabilir yani. Başlı başına o ülkenin.
Evet evet. Doğru bu arada.
Açar değil mi? Yani ama o başkanla e, ben bir tane video gördüm.
Açar yani. Tamam.
O başkanın etrafında çok fazla kadın vardı ve tapar vaziyetteydi.
Yani yeni nesil cariye aslında.
Aynen. Sen cariyeye fazla taktın.
Evet.
Ee,
Yani şimdi konuşturma beni. Herkesin hayali be. Konuşturma beni. Yani herkesin bir oda dolusu devam. Diğer
ya çok fazla ya rahatsız etti ya beni o video. Çok şişko ve çirkin bir adamın yanında.
ya herkes şöyle bir hani alkışın bile şeyi var. Onun bile hani onun bile bir provası falan yapılmış bilmem ne.
Evet alkışın bir raconu var orada.
Bir tane o sıra bakıyor ya böyle etraflara. Hani yiyorsa alkışlamayın.
Evet.
Ya dedim ki çok kötü bir durum. Hiçbir şey konuşamazsın. Düşünsene mesela orada bir podcast kanalı olduğunu. Aynı böyle. Ya Kuzey Kore'de konuşuyorlar. Yani <laughs>
Ya iki tane arkadaş çıkmış. Bizim kafada çok biz çok marjinaliz falan.
heh.
Abi hükümeti mi eleştirsek ya diye bir fikir geliyor yani bir anda. Ama
Abi çok kişi destek olur falan diye böyle bir de birbirlerine şey yapıyorlar.
hadi bu ülkeyi kurtaralım podcast kanalıyla.
Heh, aynen.
Ya abi yani
Gidiyorlar Kim Jong yorum atmış falan hani.
<laughs> şey yazmış yorumda gülücük yani.
İzledik.
Bir de emoji de değil sadece iki nokta üst üste parantezli.
Yani tabii e, iki nokta büyük D.
<laughs>
Büyük D yani anladın mı? Hadi bakalım.
Ya küçük D de olur bak ha.
Ondan, aynen bak küçük D ya da şey X D yani.
Küçük D de olur. Ha,
Hadi bakalım. Şey olur mu acaba iki nokta P falan hani dil çıkartan <laughs> emoji. Belki. Abi mesela harbiden yani sen Kuzey Kore'nin e, başkanı olsan aynı bu daha demin dediğim gibi hani şehzade şeyleri falan. Artık sen onun işte çocuğusun. Ondan sonra sen olacaksın. Hakikaten değiştirir misin? Hani mesela görüyorsun oradaki zulmü falan bilmem ne. Hatta da bir tane adam mesela sana anlatmış. Seni eğiten kişi.
aha.
İşte şey ya bu düzen işte kötü falan rahatsız bilmem ne. Sen de işte dinliyorsun.
O sıra hak veriyorsun mesela. Tam diyorsun ki ya bu değilsin, değilsin, değilsin. Ama sıra sana geliyor. O gün geldi. Bayrak töreni, devir teslim olacak. Ya ne yaparsın yani?
Abi bak sana yemin ederim her şeyi o kadar daha kötü yaparım ki.
Yapar mısın?
Yani zulüm iki katına falan çıkar. Ya Berkay koca bir ülkenin liderisin ya, gözünü seveyim.
Allah belanı vermesin. Ya ne yapacaksın ki oğlum ya? Ne yapacaksın ya? Daha kötü ne yapacaksın?
Neler yapardım var ya.
Neler yapardım derken bak oğlum sapıkça sürekli bak o sapkın düşüncelerini söyleme bak.
Abi söylemeyeceğim ya. Kanal mı kapatılsın, daha kaç gün oldu?
Herkes yok herkes lan böyle de bir durum var ya. Herkes güce kavuştuktan sonra hemen bir üç beş kişiyi toplayıp şöyle her gün hemen böyle bir olay oluyor ya. Niye böyle?
<laughs> Ya bak o zenginlik zenginlikte de öyle.
Bütün güç bu ya. Evet, evet zenginlikte de öyle.
Ya
Hemen geliyor işte fotoğraflar falan çekiliyor böyle bilmem ne yani.
evet evet.
Bakımlara sahibim. Abi pili şarj edin dedi.